My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You seal that.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir değişik bir oyunla beraberim arkadaşlar. Roblox'tayız. Yani bir hapishane hayatı diye bir şeymiş, oyunmuş arkadaşlar. Onu indirdim. Şöyle bir gidelim bakalım. Daha ilk defa oynuyorum şu an. İlk defa girdim oyuna. Abi nereye gidiyorsun? Abicim sen silah milah nereden alıyorsun da? Bir, bir ses kısılıyor mu abi? Oğlum sesi kıs lan. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun aga? Yemek yiyor lan. Abi güzel oyun aslında. Eğlenceli. Şeyde falan da olabiliyormuşsun. Neyse abi. Açıl lan. Aha açıldı. Abi nasıl dalıyorsun hiç bilmiyorum. Oyunu daha ilk defa oynuyorum arkadaşlar şu an. Gidiyorlar silah nereden alıyorlar? Hiç onu bile bilmiyorum mesela. Ver silah abi. Ne diyor abi bu ya? Hı. Ben de tabanca alırım abi. Gelin. Abi mermisi bitmiş. Ben de niye sıkmıyorsa diyorum. Abi güzel aslında. Tabi keleş meleş alsam abi. <laughs> Öldük. Abi şokladı lan. Tutukladı lan bizi. Ulan.
Tamam abi. Ha. Burada doğdum. Çalışıyoruz mu abi bundan? Ben kalk bir ya. Bas abi bas bas. Abi binme şuraya abi. İşte bir, bir gitmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle. Bas abi. Arkadaşlar iyice iyi bir videolar falan gelecek bununla alakalı. Ben bir, bir şeyler keşfetmeye çalışacağım oyunla ilgili. Aha bak. C sürünüyor mesela. Şu ne yapıyor? Bu. Bak şu iyiymiş. Ne yapıyor lan? <laughs> Abi animasyon yapıyor öyle. G H. Arkadaşlar daha karakter seçmeye falan nerede olduğunu hiç bilmiyorum. <laughs> Abi nereye gittim lan? Hadi polis olayım lan. Bak bak bu şey. E, şu kelepçe. Bu da şey. Abi onu alamıyoruz ya. Neyse sen bana pompalı ver abi. Veriyor musun? Tamamdır. dört. Abi tazelle şunu, tazelle. Adam acımadı, direkt gebertti lan. Neyse pompalı iyi vuruyor bayağı. Bir mermisini fullleyelim. Tamamdır. Geber lan. Tamam öldürdük abi. Abi çok eğlenceli lan. Şunu bir temizle. Ha bunlar sivil mi abi? Tamam. E ben şeyi ne nasıl anlayacağım?
<laughs> Abi. Bura ne abi? Ha tamam. Ee, burada şey. Tamam mı? Tamam abi. Çıkalım bir şuradan. Sen giremezsin abi oraya. Gel. Gel. Gel gel gel. O bir silah alsın, bir suç işlesin. Hemen tazer mi yapışsa yapıştı. Abi. <laughs> İkimiz de birbirimizi öldürdük abi. Güzel. Şunu kelepçeledi abi. Abi iyi de şimdi suçlu olup olmadığını nereden öğreneceğiz? Bas abi. Lan lan giremezsin işte. Giremezsin, gel. Tamamdır. Sen nereye giriyorsun lan? Abi suçlu mu muşlu mu bilmiyorum ama. Usta yemek mi yiyor? <laughs> Abi kelepçeliyor merkezi. Gel lan. Lan oturma oturma. Ha. Gel abi. Oyunu ilk defa oynuyorum. Yine de ha. Tamam, sen de bir kelepçeliyim abi. Lan bak. Tamam abi, kelepçele şunu. Bu suçlu değilmiş o zaman. Sen ne bakıyorsun abi? Ha? Bakın şimdi. Ha. Lan ben yapacağım, ben ben mal. <laughs> Lan kız, ben yapacaktım ne güzel. Neyse abi. Şunu bir tazelledim. Gel buraya. Gel. Tamam abi, adam suçsuz. Bura ne? Kafe, yemek yeri. Guard room. Yani bura abi guard room. Abi sen lan lan lan. Şunu kelepçele abi. Ha tamamdır. Ben de bir pompalı alayım şuradan abi. Bu kıyafet zaten. Tamamdır. Dördü, dörde bas abi. Kim sıkıyor lan?
<laughs> Siz, herhalde sivil öldürdüm diye ben de öldüm. <laughs> Abi sivil oldum ya. Yani sivil dediğim şey oldum. Hapis. Hapis adamı. <coughs> Abi şurada beklerim ben. Kapı açılınca içeri girerim. Biri girer çıkacak elbet. Değil mi abi? Ha? Lan abi. Bazı polisler de çok şey yani. Böyle anlayacağınız üzere. Abi bir kıyafet değiştirme menüsü falan nereden açılıyor acaba? Free time. Yani istediğimizi yaparmışız da tamamdır abi. Run. Tab onu kapatıyor abi. E S C zaten bu. Şimdi oyunu çözmeye çalışıyorum bir yandan. Neyse abi basalım bir. Bir şey öldürmeye çalışalım. Aferin abi, çok güzel bir şey yapıyorsun ha. Helal olsun. Neyse abi. Zaten şeyim ağrıyor. Şeyim dediğim <laughs> yanlış anlamayın abi. Ayağım ağrıyor. Onu birden diyemedim. Abi buraya giren herhalde direkt suçlu oluyor. Abi. <laughs> Ne oldu lan? He? Oha. Abi ver ver ver. Lan ver şunu işte. <laughs> Abi öldük ya. Neyse abi.
Abi benim hesap vardı. Niye yok acaba? Report değil, settings. Oğlum reset. Şimdi karakteri reset mi atacak bu? Ha. Yani öldürüyor. Abi komik oyun aslında bir yandan. Abi ben şeye nereden girmiştim? Oğlum kapan ya. Ha. Dinler odanıza şeyinize geçin diyor. Yani herkes şeye girecek diyor abi. Akşam diyor herhalde yani. Bilmiyorum da. Yemek falan da olabilir. Ha, yemekmiş abi. Ye abi ye. Tamam bitti. Neyse abi. Ben başka bir oyuna girip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bir değişik bir şeye girdim arkadaşlar. Skyblock diye. Yani Minecraft'taki bildiğiniz Skyblock abi. Kılıç, kazma. Ee, kürek yok abi. Küreği bil-, bulamadık. Yani yokmuş kürek abi. Bakalım bir şuna. Abi ek ağacı şuraya. Tamam. Bir de buraya ek. Ha, sıfır diyor.
Ee, Save. Ha. Orada da şey var abi, tamam. Ee, şurada merkez mi abi? Gidip ağaç falan mı kesiyoruz? Abicim bura ne? Aha adam var. Gel lan buraya. Geber lan. Abi adam değil ki abi, ben de ne yapmaya çalışıyorum. Bir dakika abi, şuradan bir çık şöyle. <coughs> Abi şuraya çık. Buraya çık. Ha tamam. Bir de şu başka bir adamın adasına gidelim. M R P P. Yani M R P P'ymiş bunu bu adam. Toplayamıyoruz değil mi buralar? Sadece kendi adamımızdan bir şey yapıyoruz abi. Geber lan. Ha, öldüremiyoruz abi. Neyse abi. Böyle güzel bir oyun abi. Yani herkesin oynamasını öneririm. YouTube'da YouTube'da nasıl şey yapacağınızla ilgili video var arkadaşlar. Oyuna nasıl girebileceğinizle ilgili. Oradan onlardan izleyerek gelebilirsiniz arkadaşlar oyunlara. Abi yani Minecraft'taki Skyblock'tan çok güzel bir şey. Yani daha da güzel bir şey abi. Kes kes. Tek tek odun kesiyoruz abi, ne güzel. Bence güzel bir şey abi. Bunlar da şimdi ne yapıyoruz? Ben bu envanter olayını pek anlamadım. Hı, tamamdır. Ek abi. Ve bunu da buraya ek. Tamam. Şimdi şunu da keselim. Kes abi.
Ya abi. Bu değil de şimdi biz bu odunu nereden nasıl alacağız? Ya bence bence anlarsanız güzel ama saçma yani. <coughs> altı yedi mesela abi. yedi sekiz yok. Şu adam ne yapıyor abi? Reç Great Story. Dur. Şu Guest şey'e gideceğim. Nodo Boys. Abi bu adam ne yapmış lan? Abi bu adam iyice işi şey yapmış. Şu sürünemiyordu abi. Ha şimdi şey yaptım da abi dur. Abi ne yapıyor şu an? He kesen kesen he. <laughs> Abi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun abi. Umarım beğenmişsinizdir. Gel lan atlayak. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.